Arkadaşlar nasılsınız? Şimdi ben size videomu çekeceğim. Ders videosu çekeceğim. Ee, şimdi orada sekiz çizmişim ya, onu çarpı atacağım. Yanlış yapmışım. Şimdi onu çarpı atıyorum. Bekleyiniz. Şimdi size e, şey video çekeceğiz. Şimdi ben e, kaç tane var diye matematik çalışacağım arkadaşlar, tamam mı? Şimdi şuradan şuraya geçelim. Şöyle arkadaşlar, bekleyiniz. Şimdi şimdi buradaki İşte burada çizgiler var ya. Şimdi ona çizeceğim. Ve bunlardan kaç tane var diye sayacağız. Ve doğru yapacağız. Arkadaşlarcığım şunları sayacağız, tamam mı? Şimdi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane var. Şimdi yedi çizelim. Arkadaşlar. Şuraya bir yere yedi. Şöyle. Göreceğiniz şekilde çizeceğim. Görüyor musunuz? Şöyle. İşte arkadaşlarım yedimizi çizdim. Şu tarafta görüyorsunuz. Şimdi e, bir tane daha ders yapacağız. Bekleyiniz. Şurayı çizeyim. Allah. Şuraya çizeyim dersimizi. Bundan kaç tane var diye çizeceğiz. Bekleyiniz. Çizeyim. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane var arkadaşlarcığım. Şimdi onu çizeceğim. Şöyle bir ve sıfır. İşte arkadaşlarcığım. Ve bay bay. Videomuza abone olmayı ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın videomuza, tamam mı? Bay bay.